Kulağındaki küçük bir kesikten dolayı bu adla anılan gri renkli, şehba, dişi bir devedir. Siyer ve hadis kitaplarında ravilerin ondan farklı isimlerle bahsetmesi birkaç adının olduğunu gösterir. Kaynaklarda Kasva'dan sonra en fazla Ced'a ve Abda adlarına rastlanır ki bunlar da kulağındaki kesikliği ifade etmektedir. Adba adını veren kaynakta kızıl renkte, hamra olduğu belirtilir. Rivayete göre Kasva, Beni Kuşeyr bin Kab bin Rebiya'nın veya Hariş bin Kab'ın hayvanlarındandı ve Hazreti Ebu Bekir tarafından 400 dirhem karşılığında satın alınarak aynı bedelle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme satılmış veya hediye edilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki en önemli olayların büyük bir bölümünde Kasva'nın adı geçer. Esma bint Yezid, Maide suresinin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu devenin üzerindeyken nazil olduğunu söyler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye onun sırtında hicret etmiş ve Mescid-i Nebevi onun çöktüğü yere yapılmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye Antlaşması ile sonuçlanan Umre yolculuğuna ve Mekke seferine Kasva ile çıkmış. Veda hutbesini de onun sırtında irad etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kasva ile yolculuk yaparken bazen terkisine birini, genellikle Üsame bin Zeyd'i aldığı bilinmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kimseyi acele olarak bir yere göndermesi gerektiğinde devesini ona verirdi. Çünkü kasva çok hızlı koşan bir hayvandı. Mesela Bedir zaferinin müjdesini Medine'ye ona binen Zeyd bin Harise götürmüştü. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman düzenlediği deve yarışlarına kasvayı da sokardı. Daima birinci gelen kasvayı sonunda bir bedevinin genç devesi geçmiş ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buna çok üzülen sahabilere her yükselen ve zirveye ulaşanı aşağı almanın Allah'ın bir kanunu olduğunu belirtmiştir. Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin devesi cennete gidecek hayvanlar içindedir. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın Adba, Kasva ismindeki devesi Vefat-ı Nebevi'den sonra kederinden ne yedi ne içti, ta öldü. Hem o deve Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ile mühim bir kıssayı konuştuğunu Ebu İshak'ı İsferani gibi bazı mühim imamlar haber vermişler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret edip Medine'ye geldiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kasva adlı devesinin üzerindeydi. Ağır ağır Medine içlerine doğru ilerliyordu. Şehirde bir bayram havası vardı. Genç, ihtiyar herkes ilahiler söylüyordu.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şehre gelişi kutlanıyordu. Kadınların sevinçleri yüzlerinden okunuyordu. Minik çocuklar bayramlık elbiselerini giymişlerdi. Neşeyle koşuşup duruyorlardı. Bütün şehir Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi, şehrimizi şereflendirdi. Ya Muhammed, Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sesleriyle çınlıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise sevinç gösterileri arasında yol alıyordu. Her ev sahibi aynı şeyi söylüyordu. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bizde misafir olun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseyi incitmeyecek bir yol bulmuştu. Devesinin önünde çöktüğü evin misafiri olacaktı. Mübarek devesi de sağa sola bakarak ilerliyordu. Bir müddet öylece gitti. Daha sonra boş bir arsaya çöktü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devesinden hemen inmedi. Deve az sonra ayağa kalktı. Biraz ilerledi, sonra çöktü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya en yakın olan ve dedesi Abdülmuttalib'in annesi tarafından kendisine yakınlığı da bulunan Ebu Eyyub'un evine yerleşerek burada 7 ay misafir kaldı. Bundan dolayı Ebu Eyyub Mihmandar-ı Nebi unvanıyla anılır. Bu ev İslamiyet'in öğretildiği bir mektep durumundaydı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fakir muhacirlere burada yemek verir, kendisine sunulan hediyeleri fakirlere burada dağıtırdı. Ev sahiplerine her vesile ile dua eder. Onların bolluğa kavuşmalarını, huzur ve afiyet içinde olmalarını dilerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi evine taşındıktan sonra da zaman zaman Ebu Eyyub'un evine misafir olurdu. Kasva'nın kaybolması. Tebük seferi sırasında bir ara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devesi Kasva kayboldu. Ashab-ı kiram bir süre aradılarsa da onu bulmaya muvaffak olamadılar. Münafıklar bunu da fırsat bilerek Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rahatsız edici söz söylemekten geri durmadılar. Onlardan biri olan Zeyd bin Nüsayd, şaşılacak şey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğunu söyler, gökten haber verir fakat devesinin nerede olduğunu bilmez diye söylendi. Münafığın adice sarf ettiği bu söz kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve selleme ulaştırılınca, vallahi ben ancak Allah'ın bana bildirdiğini bilirim. Ondan başkasını asla bilemem buyurdu ve ilave etti. Şimdi de Allah bana bildirdi ki Kasva filan ve filan dağların arasındaki vadidedir. Yuları bir ağaca takılmış olarak duruyor. Hemen gidiniz onu bana getiriniz. Sahabiler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği yere gittiklerinde deveyi aynen yuları bir ağaca dolanmış halde buldular ve alıp getirdiler.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ancak Cenab-ı Hakk'ın kendisine bildirmesiyle gaybı bilir, insanlar için gayb hükmünde olan hadiseleri haber verirdi. Bu onun mazhar olduğu mucizelerinin bir nev'idir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bildirmesiyle haber verdiği istikbale ait bütün haberler ashabın şehadetiyle teker teker zuhur etmiştir. Kasva, Hz. Ebu Bekir'in halifeliği sırasında Baki mezarlığına veya daha kuvvetli bir ihtimalle Medine yakınlarında Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin atları için otlak olarak ayrılan Naki çayırlığına salıverilmiş ve orada kendi halinde otlayarak ölmüştür. Allah bu alemdeki her şeyi yaratandır. Allah'ın yarattığı her şey Allah'ın varlığına, birliğine ve kudretine delildir. Bu cümleden olarak devenin yaratılışı da Allah'ın kudretine delildir. Bu konuda şöyle buyrulur. Devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına bakmazlar mı? Gâşiye Suresi. Devenin yaratılışı Allah'ın varlığının ve üstün kudretinin bir belgesidir. Bu hayvan üzerinde yapılan ilmi araştırma ve inceleme sonucu onun 15 kadar özelliğinin bulunduğu ortaya çıkmıştır. Evet, o 15 özellik. Deve zeki bir hayvandır. Kendisine iyi davranan sürücüsüne karşı hep itaatlıdır ve hep uysal davranır. Hafızası oldukça kuvvetlidir. Çölde bir defa yürüdüğü yolu ve yönü unutmaz. Gücünü aşan ağır bir yük yükletilince değişik bir ses çıkarır. Homurdanır ve yere yatıp kımıldamamakla direnir. Canını fazla sıkan sürücüsünün yüzüne dikkate değer bir nişancılıkla tükürdüğü olur. Son derece dayanıklıdır. Aşırı yüke katlanabilir. Yağlı dokulardan meydana gelen hörgücü yiyecek kalmadığı zaman besin deposu vazifesi görür. Midesi 3 bölümdür. Bunlardan biri 4 litre su alabilen su depo edici hücrelerle astarlanmıştır. Bu bakımdan hiç sıkıntı çekmeden 3 gün susuz yaşayabilmektedir. İki dizi halinde gür kirpikleri vardır. Bu kirpikler gözlerini uçan kum zerreciklerine karşı korur. Çizgi gibi uzun ve bol kıllı burun delikleri savrulan kumların burun içine girmemesi için kapanabilir hususiyettedir. Uzun bacaklarıyla enli ayakları oynak kumların üzerinde rahat yürümesine çok elverişli bir yapıdadır. Uzun eğri boynu hem uzaktan gelen tehlikeyi zamanında görmesine yardımcı olmakta hem de çöktüğü yerden kalkarken kaldıraç vazifesi yapmaktadır. Tek hörgüçlü olanı hecin devesi saatte 12-15 kilometrelik bir hızı 18 saat süresince devam ettirebilir. İri yapılı bir deve 200-300 kilo yük taşıyabilir.
Deve tüyünden yapılan dokumalar insan sağlığı için çok elverişlidir. Devenin etinin ve sütünün besin değeri çok yüksektir. Eti mayasıla, sütü mide rahatsızlığına iyi gelir. Sahip olduğu hususiyetler itibariyle çöl iklimine çok dayanıklı olan deve, nakil vasıtalarının gelişmediği devirlerde nakliyatta çok mühim bir rol üstlenmiştir. Hayvanların bazısından binit olarak yararlanırız. Develer, filler, atlar, katırlar, eşekler ve benzeri hayvanlar eşyalarımızın taşınmasında bize büyük faydalar sağlamaktadır. Hususiyetle develerin uzun ve zorlu yollara dayanıklılığı, ciğerlerinde su depolaması ve aç kaldığı zaman gıda ihtiyacını uzun süre karşılayacak hörgücündeki yağ stoğu ona ayrı bir hususiyet vermektedir. Develer daha çok çöl yolculuklarında insanların çok işine yaramaktadır. Yüce Allah bunlar üzerinde düşünerek ibret almamızı istemektedir.